Oktay Hocam, geriye kalan zaman dilimi içerisinde edebiyat için neler yapabiliriz?
Ümrancığım, stresini anlayabiliyorum. Sınava çok az bir zaman kaldı. Aslında edebiyat böyle gözümüzde büyütebileceğimiz kadar bir zorluk teşkil etmiyor. Benim sana ve diğer arkadaşlara şöyle bir tavsiyem var. Umarım bunu ciddiye alabilirsiniz. Divan edebiyatından geçen sene üniversite sınavında 4 tane sınav sorusu çıktı AYT'de. Cumhuriyet döneminden 3 tane çıktı. Halk edebiyatından 1 tane, İslamiyet öncesinden 1 tane, Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati edebiyatlarından birer tane soru çıktı. Anlam bilgisinden ise 6 tane soru çıktı. Ben senin yerinde olsam geriye kalan bu süre zarfı içerisinde nokta atışı yapabilirim. Mesela divan edebiyatını baştan sona bir kere çok güzel bir şekilde okurum. Daha önce çekmiş olduğum 5 dakikada divan edebiyatı videosunu izlemeni tavsiye ediyorum. Bunun haricinde Cumhuriyet döneminde toplumcu şairleri, toplumcu yazarları, milli edebiyat zevk ve anlayışındaki şairlere çalışman gerekir. Ha bu arada aile büyüklerin sözünü de çok fazla dinleme. Dışarıya karşı biraz kulaklarını tıka. Çünkü çok az kaldı. Herkes sanki bu sınava defalarca girdi ve çok şey biliyor. Sen bugüne kadar çalıştın ve doğrusunun ne olduğunu biliyorsun. Kendini kasmadan, stresi sürüklemeden zaten çalıştığın için yapılabilecek sorular sana sorulacak ve diyeceksin ki oh be, işte buymuş. Sınavda başaracağına eminim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim hocam.